Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Kitabı almayı unuttum. Bugün size böyle ciddi bir şekilde giyindim gördüğünüz gibi. Çünkü çok sevdiğim bir kitabın yorumunu, yani çok sevdiğim bir kitabı konuşmaya geldim. O da Deliler ve Cellatlar. Zaten size bahsediyordum bundan yani. Kitabı ben şuraya koyayım arkadaşlar. Elimde tutamayacağım. Gözüküyor böyle zaten, tamam. Şöyle söyleyeyim, not almıştım böyle arkadaşlar. Okurken not almıştım zaten telefona. O notları okuyacağım. Yani o notlardan bahsederek konuşacağım size. Bir de benim postlediğim alıntılardan falan konuşacağız. Ama ben bu seriyi zaten arkadaşlar biliyorsunuzdur eğer yani benim daha önceki hani HGO'yu videolarımı izlediyseniz eğer spoilersız ve spoilerlı bir şekilde yapıyorum. Önce o yüzden spoilersız bir şekilde yapacağım. Daha sonra spoilerlı bir şekilde yapacağım. Spoilersız kısmı bu arada biraz az olacak. Çünkü bu üçüncü kitap arkadaşlar. Serinin üçüncü kitabını spoilersız bir şekilde vermek biraz zor olur yani. O yüzden biraz az olacak. Şöyle şundan bahsedebilirim. Nova bu kitapta varisliğine daha çok önem veriyor. Yani Su Krallığı'na daha çok önem veriyor. Halkını koruyor. Ve hani arka kapak yazısını falan okuduysanız eğer Ateş Lord'una yani Daren'e kaybettiği şeyleri geri vermek için çabalıyor. Bir yandan ikiz alevliğine çabalıyor, bir yandan da varisliği için çabalıyor. Bir de tanrıçalar bir yandan bastırıyor. Yani gökyüzü varisi olması konusunu da hani bir düşünüyor. Hani öyle bir kitap olmuş yani Nova için. Nova çok fazla koşturuyor bu yüzden. Nova varisliğine devam ettirdiği için Arın da dolayısıyla daha çok güçleniyor ve Nova dediğim gibi Daren'e kaybettiklerini geri vermeye çalıştığı için Daren de güçleniyor. Ve Nova ve Daren arkadaşlar ikinci kitabın sonunda bir karar alıyorlardı. Siz o kararı okuyanlar biliyor zaten. O karardan dolayı hani karanlık bir maddeye dokunuyorlar. Ve bu yüzden diyarın dört bir yanından ordular geliyor. Hani dolayısıyla bu diyarı kontrol eden hani tanrıçalar var. O tanrıçaları kontrol eden birileri daha var. O ordular kapıya dayanıyor. Dolayısıyla krallıklar da bunun için önlem alıyorlar yani. Spoilersız olarak bahsedebileceğim kısım bu kadar arkadaşlar. Az oldu biliyorum, kusura bakmayın ama yani dediğim gibi 3. kitap maalesef ki ve spoilersız olarak hani arka kapak yazısına falan da bakıyorum. Hani neyden bahsedebilirim diye. Anca bu kadar bahsedebildim. Kusura bakmayın lütfen. Ben şimdi spoilerlı kısma geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar kitabın başından başlamak istiyorum. İkinci kitabın sonunda Daren ve Nova'nın aldığı karar biliyorsunuzdur zaten. Vera'yı geri getirmek istiyorlardı. Vera'yı geri getiriyorlar ve aslında biz şunu anlıyoruz. Daren yaptığı bütün şeyleri hani Nova'nın çıkarı için yapmıyor. Aslında üçüncü kitabın çoğunluğundan hani bunu anlıyoruz. Yani tabii ki öyle bir diyarda, yani öyle bir sistemde yani farklı bir şey beklenmez açıkçası. Herkes bir şeyleri de kendi çıkarı için yapıyor. Mesela ben Ayzer'i de eleştirmiştim yani arkadaşlar.
Nerede? Ayzer de kendi krallığını düşünüyor demişim. Yani mesela Ayzer'i eleştirmiştim ya işte hani böyle böyle Nova'ya şey yapıyorsun, hani arkasından vuruyorsun ama bu da bir işe yaramıyor falan demiştim ya. Ayzer de aslında kendi krallığını düşündüğü için o şekilde hareketler ediyor. Ama tabii ki bu yine Nova ile arkadaşlığına zarar veriyor yani sonuç olarak. Nova'ya işkence ediyorlar. Tanrıçalar kitabın başında Nova'ya işkence ediyorlar. Daha sonra da zaten Arın onun Nova olduğunu anlıyor. Daha sonradan işte Arın'ın karşısına çıkarıyorlar zaten, biliyorsunuzdur. Arın onun Nova olduğunu anlıyor ve Nova için bir savaş başlatacağını söylüyor. Ben bunu şey için düşünüyorum. Yani Nova için olduğunu değil de okurken düşünmüşüm bu arada bunu. Nova için olduğunu değil de hani kendi varisi olduğu için olduğunu düşünüyorum. Hani onun varisi olduğu için olduğunu düşünüyorum. Hani Nova için değil yani arkadaşlar. Vera'yı sevdim. Vera'yı sevdim arkadaşlar ama sonuç olarak Vera yani çocukken Daren'e işkence etmiş biri babasıyla birlikte. O yüzden bu onun nasıl biri olduğunu da değiştirmiyor açıkçası. Hatta ben Haziran ayında okuduklarım videosunda da şey demiştim. İşte Vera'yı seviyorum ama yaptıklarını onaylamıyorum demiştim. Öyle yani arkadaşlar. Bazı yaptığı şeyleri onaylasam da bazılarını onaylamıyorum maalesef ki. Nova varisliğini çok önemsiyor. Yani zaten önemsemesi <laughs> lazım. Nova bu kitapta varisliğini çok fazla önemsiyor ve ben bunu çok sevdim. Yani Nova'nın böyle varis hallerini okumayı çok sevdim arkadaşlar. Özellikle o savaş sahneleri falan, hani kendi krallığını koruması, halkını koruması falan ve o aksiyon sahneleri. Yani ben 4. kitapta onlardan daha fazla istiyorum çünkü çok beğenerek okudum yani. Bir de Nova savaş yönetmeye başlamış demişim. Hani Metal Krallığı geliyor, daha sonra o Ateş Krallığı'na gönderiyor ya Nova. O anlamda <laughs> savaş yönetmeye başlamış demişim. Hatta Nova'ya şey de diyorlar, sen diyarın kraliçesi misin hani falan diyorlar. Kraliçesi olsa da yakışır vallahi Nova'ma yani. Hatta kraliçesi olması gerekiyor yani. Zaten kendisi bir gökyüzü varisi yani. Hani bu diyarın da fazlasını hak ediyor aslında. 4. kitapta eğer böyle bir şey yazarsa NG, bunu okumayı o kadar çok isterim ki yani. Kaldı 3 demişim. Nova Daren'e kaybettiklerini vermeye çalışırken işte kaldı 3 kaldı 2 falan diyordu ya. Ondan bahsetmişim. Ve Daren hatta bir alıntı var işte geri verebileceğini mi sanıyorsun falan diye. Hani bence Daren arkadaşlar geri verebileceğini mi sanıyorsun derken hani Daren'in o krallığa olan bağlılığını ya da o diyara olan bağlılığını belki kastetmiş olabilir yani. Hani tam halka ona bağlı ama sonuç olarak hani o onu derken hani kanatları falan yoktu. Ama kitabın sonunda oldu ve artık ikiz alevliği de bitti yani maalesef ki. O arkadaşlar Vera yüzünden oldu. Yani bir bölümde geçiyor hatta böyle ikiz alevi hani yok etmek için diye. Zaten kitabın sonunda da onların ikiz alevliği bitiyor yani. Muhtemelen Vera ayarladı onu diye düşünüyorum. Tam olarak bilmiyorum. Ama yani Vera öyle bir büyü yapıyordu. Bir de kitabın toplumsal mesajları çok güzel. Yani herkes anne olmamalı. Hani herkes aile olmamalı. Hani istemeyen, yani mesela çocuk yapmamalı. Hani anlatabiliyor muyum? Bakamayacak insanlar çocuk yapmamalı gibi bir mesajları vardı. O da çok güzeldi.
Nova ve Ayzer'e değinmiştim. Nova ve Ayzer arkadaşlar maalesef ki Nova'nın mutlu olacağı bir şey artık Ayzer'in mutsuz olacağı bir şey. Yani aralarındaki dostlukların yıkılışı. Çünkü kendi çıkarları için savaşmaları gerekiyor yani çok kötü. Nova ve Daren arkadaşlar. Buraya sayfa 488 demişim. Ne varmış sayfa 488'e bir bakayım hemen. Evet, sayfa 488 arkadaşlar az önce bahsettiğim Nova'ya hani sen kraliçe misin sanki gibi bir çıkışları falan oluyor. Hatta Daren'in ona öyle bir çıkışı oluyordu. O yüzden buraya bir kalp, hani kırılmış kalp falan çizmişim buraya. Daren'in bazen Ayzer'le anlaşmasından dolayı hani Ayzer'le anlaşmak zorunda oluyor maalesef ki. Hani Ayzer'le anlaşmasından dolayı Nova'ya böyle davranıyor. Tanrıçalar düello için balo düzenleyecek ve biz bunu 4. kitapta okuyacağız. Ben bunu okumayı da çok istiyorum. Gerçekten çok merakla bekliyorum yani. Bu baloları ki balolar çok olaylıdır zaten. Sonra sayfa 554 demişim. Ne varmış bakalım. Nova'nın artık bana kimse yardım edemez deyişi. Çünkü tanrıçalar bunun bir zorunluluk olduğunu söylüyor yani. Hani arının hani senin yok etmen lazım falan diyorlar yani. Sayfa 580'de arkadaşlar şöyle bir şey diyor. Işık kayıpları kollar. Işık Gera'yı kollar diye şey yazmışım buraya. Not almışım. Işık kayıpları kolluyorsa eğer arkadaşlar ben Gela'nın da ışık diyarında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada ışık kayıpları kollar diyor. Ben burada NG'nin bize önden bir spoiler falan verdiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım. 4. kitap okuyunca anlarız. Nova Daren'i seçse o zaten kararları onun çıkarına göre verir. Kesinlikle arkadaşlar zaten Nova Daren'in kral yani başa geçmesi için uğraşıyor bayağı. Hatta bu yüzden Arın'ı da ikna ediyor yani. Ama zaten bence de arkadaşlar artık yani tanrıçalar da bir yandan Nova'yı sıkıştırdığı için hani Arın'ı yok et artık hani onun yerine geç gibisinden sıkıştırdığı için hani Nova yani Nova'nın artık Arın'la birlikte hani bu diyarı terk etmek istemeleri, hani su krallığını oradan götürmek istemeleri de çok normal bence. Bu yüzden de hani artık dengeler birbirine oturacak ve belki de bir şeyler yoluna girecek. Su krallığının geri çekilişi, yani ben bu postle altını çizmiştim hatırlıyorum. Çünkü o sahne arkadaşlar benim çok hüzünlendiğim bir sahneydi ve Arın Daren'e şey diyordu işte kardeşim diye hitap ediyordu. Hatta Daren de geçmişlerini okuduğumuzda Sonay değil pardon. Kim? Adale geçmişlerinden bahsediyor. Yani Sonay, Nova ve Adale bir araya geldiklerinde hani Daren Arın'ı hep bir abi olarak görmüş. Ondan bahsediyordu ve orada Arın'ın da Daren'e kardeşim demesi çok duygulandırıcıydı yani. Sayfa 717 demişim öncelikle. Ne varmış bu sayfada? Sayfa 717'de arkadaşlar çok güzel bir alıntı var. Ben onu o yüzden not almışım oraya. 100 yıllık bir karanlığa direnerek parladım. Bir anlığına bile sönmedi senin ışığın. Sen felaket değilsin. Olabilecek en mucizevi doğa olayısın belki de.
Daren'in Nova'ya söylediği şey bu. Çok güzel bir post, yani çok güzel bir alıntı olduğu için postlemişim ben bunu. Nova'nın hani kendi felaket olarak adlandırışı, yani kendi bir lanetli bir çocuk olduğunu söyleyişi, bir tanrıçanın çocuğu olduğunu söyleyişi. Ve Daren'in de ona işte sen felaket değilsin demesi çok güzeldi. İlk üç kitapta gördüğümüz Daren'in Nova'ya karşı nezaketini dördüncü kitapta görmeyecek miyiz diye yazmışım. Yani aslında üçüncü kitabın sonunda arkadaşlar yani nezaket olarak hani Daren Nova'ya yine nazik davranıyordu aslında hani. Hatta birbirlerine vedalaşma şekilleri var ya işte dikkatli ol su varis, kötülüğe yenilme ateşli ordu diye. O yüzden ben yani nezaketini görürüz ama yine eskisi gibi olmazlar bence arkadaşlar. Çünkü ikiz alev bağı gitti yani. Bilmiyorum. Belki de birbirlerine nasıl diyeyim ikiz alev bağı olmadan da belki birbirlerine aşıktırlar ve o şekilde de devamlılığı okuruz. Ben onu çok isterim bu arada. O şekilde devamlılığı okumayı çok isterim yani. Bu kadar hepsinden bahsettim notlarımın. Şimdi ben postlediğim yerleri bir okumak istiyorum size. Ben buradan NG'ye bir şey sormak istiyorum. Biz Ariana'yı geri getiremiyor muyuz? Yani İlme'ye falan gitmiş olamaz mı? Yani intihar ettiği için acaba temelli mi gitti? Çünkü ben Ariana'yı yani çok özlüyorum arkadaşlar her neyse. Bu kitabı okurken de. NG Tayga'yı gönderdi. Ama Tayga tabii geri gelecek. Farklı bir şekilde bedende geri gelecek ki Tayga'nın geri gelmesini çok istiyorum arkadaşlar. Yani Nova açısından da bu çok önemli. Nova zaten farklı bir Naguel istemiyor yani. Tayga'yı çok benimsedi çünkü kendisi. Biz de çok benimsedik. Dördüncü kitapta Tayga nasıl gelecek hiç bilmiyorum. Belki yine kaplan şeklinde gelir. Ama Tayga geri gelsin yani. Ben sadece onu istiyorum şu an. <laughs> Evet, Nova Vera ile anlaşmalar yapıyor ama bazı gerekli anlaşmalar tabii ki. Hatta burada şey diyor işte cehennem kraliçesiyle takılmak beni neredeyse kötü biri yapacak falan dediği yer. Şu sıralar Toprak Krallığı'nda yolum düşecekti zaten. Beni yargılama bu halimden ben değil sen sorumlusun. Toprak Krallığı tanrıçalarının korumasına sahip, yani onları oyalaman gerekecek. Orası eğlenceli kısım. Sen ne yapıyor olacaksın? Orası da benim eğleneceğim kısım. Her şeyi hallettiysek konuşmayı sonlandırıyorum. Zamanı haber veririm. Nova'nın Vera ile anlaşma yaptığı yerler. Bence arkadaşlar Vera aslında Nova'nın karşısında yer almak istemiyor. Ben Nova'yı az buçuk onu da sevdiğini düşünüyorum. Zaten geri getirmeye çalışan kişi, hani bu fikri atan kişi kendisi Nova yani. O yüzden ben Nova'yı biraz da olsa sevdiğini düşünüyorum. Bence biraz da yani onun çıkarlarına karar vermese bile onun karşısında durmak istemez diye düşünüyorum. Varisinden dolayı Nova kitap boyunca Daren'den uzak kalmaya çalışıyor ama tabii ki bağ onu çekiştiriyor ya. Bağ onu çekiştiriyor ve tabii ki onun yanına gidiyor yani. Zaten kitabın <laughs> sonunda da neler olduğunu okuyoruz. Yani bunun olması gerekiyordu arkadaşlar. Bunu artık bizim zaten okumamız gerekiyordu yani. <laughs> Ve Nova'nın bir de varisini geliştirmek için şeye gidiyor ya. Hani nasıl diyeyim, şeye çekiliyor ya.
Hani neye çekiliyor denir ona ya, bir dakika. İşte yani orada varisliği ne yapması gerektiğini, sakinliği, nerede nasıl davranması gerektiğini öğreniyor. Niye çekildiğini unuttum şu an yalnız. Ve o çekilmeden sonra da artık Nova varis olarak ilan ediliyor ve Nova'nın oradaki yemini de çok güzel yani. Su Krallığı'yla arasındaki bağ, halkıyla arasındaki bağ. Zaten su halkının yani birbirlerine hani güven, hani samimiyetleri falan çok güzel. Onları okumak da çok güzel. Nova'nın artık hani Daren'in gözünde ya yıldız değilsem ya soluk bir mavi noktaysam ben değiş ve artık kitabın sonunda onun için sadece soluk mavi nokta olması. Yani zaten NG'de şuraya öyle bir şey koymuş yani. Görüyorsun. Hatta şey demişti arkadaşlar, bununla alakalı bir röportaj falan vermişti. İşte kitabın sonu zaten hani her şeyi hani kitabın sonundaki o resim zaten kitabın sonunu anlatıyor falan demişti. Kitap bu kadar arkadaşlar. Postlediğim yerleri de konuştuk. Not aldığım yerleri de konuştuk. Eğer kaçırdığım bir yer varsa ve bahsetmeyi unuttuğum bir yer varsa şimdiden kusura bakmayın. Benim için önemli yerlerden bahsedebildiğim kadar bahsettim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beni sevdiyseniz ve desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve eğer siz de kitapla alakalı bir şey söylemek istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.